Bitti mi sanıyorsun? Tükendiğini mi hissediyorsun? Hiç çıkış yolun yok gibi mi geliyor? Yanılıyorsun. Çünkü en karanlık an aslında şafağın sökmesine en yakın zamandır. Şimdi silkelen ve beni iyi dinle. Kendini tükenmiş hissediyorsun biliyorum. Ama inan bana her şey bir anda değişebilir. Yeter ki doğru olmayı ve doğru bakmayı öğren. Şu sıralar ya da uzun zamandır hem ruhsal hem de fiziksel anlamda kayıplar yaşamış, tükenmiş, hatta adeta son nefesine yaklaşmış gibi hissediyor olabilirsin. Belki de hayatının yükü omuzlarında ağırlaştı ve artık dayanamayacağını düşünüyorsun. Seni anlıyorum. Ama şimdi öncelikle ve önemle olumsuzluklara tutunmayı bırak. Negatif düşüncelere teslim olma. İnancını yitirme. Doğanın işleyişine bak. Yaşamın mucizelerine tanıklık et. Olumlu dostlarla enerjini yükselt. Ruhunu besle. Cebinde para olmasa dahi ilahi sistemin sahibine güvenmeyi dene. Yani Allah'a yönel. Hangi şekilde olursa olsun yönel. Bu ister dua ederek, ister namaz kılarak ya da kalpten konuşarak olsun. Çünkü önemli olan ona samimi bir yöneliş içinde olman. Madde ve mana her zaman aynı seviyede olmaz. Bazen zirvede, bazen ortada, bazen de en dipte olabilirsin. Ama unutma, bu bir imtihan, bu bir sınama. Belki de bu süreç kendini yetiştirmen için büyük bir fırsat. Bunu fark et ve kabul et. Her durumda moralini yüksek tut. Çünkü sen değerlisin ve güçlüsün. Kendine güven. İnancını kaybetme. İnancına ve imanına sımsıkı sarıl.